Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MTA San Andreas'ın kurulumunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz başka bir sürü video var, sen neden MTA San Andreas'ın kurulumunu gösteriyorsun? Hemen sizlere şunu söyleyeyim, hızlı bir şekilde MTA'ya geçelim. Şimdi arkadaşlar bir insan mesela MTA San Andreas'ın içine grafik modunu yükler, tamam mı? O grafik modu hatalı olur, mecburiyetten MTA'yı silmek zorunda kalır, baştan yüklemek zorunda kalır. Ondan kaynaklı arkadaşlar ben MTA'nın kurulumunu göstereceğim sizlere. Çok basit bir şekilde bir kere yüklediğiniz zaman arkadaşlar isterseniz 10 kere silin yükleyin. Size çok basit gelecek. Her neyse arkadaşlar, ilk önce MTA'yı arkadaşlar Windows 7, 8 ve 10 sanız arkadaşlar üsttekini, Windows 7'den düşükseniz XP ve Vista'yı seçebilirsiniz. Ben Windows 7'den yükseğim arkadaşlar. <clears throat> Yani Windows 10, 10'um. O yüzden üsttekine tıklıyorum. Bu aşağı tarafta iniyor arkadaşlar. 77 MB. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Sakın buna basmayın arkadaşlar. Bunlar reklam. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bunların linklerini sizlere vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada Türkçe sıkıştırılmış hazır versiyon, kurulum gerekmez diyor. Biz seçenek 1'i seçeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar indire tıklayacağız. Yine de indire tıklayacağız arkadaşlar. Alt tarafta 502 MB'lık sıkıştırılmış GTA San Andreas dosyamız inecek. O sırada zaten MTA da inecek arkadaşlar. Hemen arkadaşlar zaten şu indirmenin altında arkadaşlar RAR şifresi var. Bu bize indirdikten sonra lazım olacak. Bunu kopyala diyoruz arkadaşlar, otomatikman kopyalandı. Bunlar insin arkadaşlar. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi MTA'mız ve GTA San Andreas'ımız indi. Ben masa üstüne attım arkadaşlar. Siz direkt alt tarafta inen yere tıkladığınız zaman arkadaşlar direkt bu şekil açılacak. RAR şifresi isteyecek sizden. O kopyaladığımız RAR şifresini CTRL artı V tuşuna basarak arkadaşlar, yani CTRL V'ye basarak kopyalıyoruz ve tamam diyoruz. Yapıştırıyoruz ve tamam diyoruz. Bunları kapatalım. Şimdi buna bir kere tıkladık arkadaşlar. Ondan sonra buna da tıkladık. Ufak bir kendine kurulum gibi bir şey yapıyor. Bu kurulumu yaptı. Şimdi bizim önemli olan dosyamız bu arkadaşlar. Buradan attık arkadaşlar bunu masa üstüne. Bu hızlı bir şekilde kurulsun. Yüklensin masa üstümüze. Ben burayı hızlandıracağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Evet arkadaşlar, GTA San Andreas'ımız geldi buraya. Şimdi bu dosyayı silebiliriz arkadaşlar. Bu gereksiz. Onu sildik. Önemli olan bize bu. Tamam mı? Hani MTA'ya da tıklıyorsunuz arkadaşlar. MTA'da şu şekil açılıyor yani. GTA San Andreas ayrı, MTA ayrıydı, yanlış anlamayın. MTA'da açıldıktan sonra OK'a basıyoruz. Hemen ufak MTA'da kendine ufak bir kurulum yapsın arkadaşlar.
O sıra GTA San Andreas'ımızın içine bakalım arkadaşlar. Dosyamız bu. Buradan zaten arkadaşlar GTA San Andreas'a da girebilirsiniz. Normal multiplayer olmayan GTA San Andreas'a. Her neyse. Buradan ileri diyoruz MTA'mıza. Buradan evet şeye gelecek. Butonu gelecek. Evet'e tıklıyoruz arkadaşlar. İzin veriyoruz. Ufak tefek kurulumlar yapsın mı arkadaşlar? Çok basit arkadaşlar kurulumu. Hani indirme süreleri haricinde kurmak yaklaşık hani bir 3 dakikanızı falan alır. İleri diyoruz buradan. Buradan da ileri diyoruz. Önemli olan burası. Buradan göz at. Mesela sizde arkadaşlar hazır olmayabilir. Masa üstüne geliyoruz. Tıklıyoruz masa üstüne. Burada GTA San Andreas TR Drive 5. Yani bu dosyanın ismi. Bakın görebiliyorsunuz. Bunu bir kere tıklıyoruz. Seçiyoruz. Tamam diyoruz. Buradan zaten direkt kur diyoruz. Onu seçiyoruz. Hemen kuruluyor bu. Evet arkadaşlar, MTA'mız da kuruldu arkadaşlar. Direkt masa üstüne imleci geldi. Yani şöyle şeye geldi arkadaşlar. Görüntüsü geldi. Bu kenarda kalsın arkadaşlar. Bunu kesinlikle silmeyin. Hatta şunun ikisini yan yana koyalım. MTA'mız otomatikmen masa üstüne arkadaşlar geldi. Şöyle arkadaşlar açılmasını bekleyelim hatta. Hata falan kesinlikle olmaz. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı olmaz arkadaşlar oyunun. Bu şekilde arkadaşlar girdik. Mesela buradan bilmeyenler bilir arkadaşlar. Sunucu falan seçebiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Arkadaşlar bu kendi BANG FREEROAM sunucumuz arkadaşlar, sizlere altına linkini bırakacağım. Bu kendi kişisel sunucumuzdur arkadaşlar bizim BANG FREEROAM. Ya kimsenin değildir arkadaşlar, bizlerin sunucusudur bu. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kendi Discord adresimizi, kendi sunucumun IP'sini falan bırakacağım arkadaşlar. Gelip bizlerle birlikte oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Sizler sayesinde büyüyeceğiz. Sizler sayesinde eğleneceğiz. Sizler sayesinde büyük bir aile olacağız arkadaşlar. Hem siz eğlenin hem biz eğlenelim. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.